Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Başladı. Maça ilginin büyük olduğunu hatırlatmak istiyorum. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki puan farkı an itibariyle altı. Sarı lacivertlerin doksan puanı bulunuyor. Bugün Fenerbahçe'nin kazanması halinde şampiyonluk yarışı devam edecek. Haftaya da önemli bir derbi var Fenerbahçe ile Galatasaray arasında. E, matematiksel olarak Fenerbahçe'nin şansı bulunuyor ama bugün e, alınacak puan kayıplarının ardından e, gözler kulaklar Atatürk Olimpiyat Stadyumu'na çevrilecek. Orada da Galatasaray'ın alacağı sonuca göre e, puan tablosu şekillenecek. Sarı lacivertlerde bu maç öncesinde sakatlığı bulunan bazı önemli isimler var. Onları aktarmak istiyorum. E, Osayi Samuel e, geçtiğimiz hafta oynanan Tümosan Konyaspor maçında sakatlanmıştı. Osayi Samuel'den beş dakika sonra da İrfan Can Kahveci kendini yere bırakmıştı. Sol alt adalesinde ikinci derece yırtık tespit edildi İrfan Can Kahveci'nin. E, en az iki üç hafta sahalardan uzak kalmasını bekliyoruz. Tabii orada da hummalı bir çalışma var. E, derbiye yetiştirilmek isteniyor İrfan Can Kahveci ama e, an itibarıyla tabii titiz bir şekilde de e, bu durum inceleniyor. Riske de e, edilmek istenmiyor bir yandan, onu da ifade etmek istiyorum. Çünkü bir Euro iki bin yirmi dört e, var. Türkiye e, orada e, mücadele edecek. İrfan Can Kahveci de milli takımın önemli isimlerinden biri. Bu yüzden titizlikle bu süreç devam ediyor. Aynı şekilde İsmail Yüksek de öyle. Sırbistan'a gitmişti. Hala Sırbistan'da tedavisi devam ediyor İsmail Yüksek'in. E, ayak bileği bağında kopma meydana gelmişti. O bağı güçlendirmek adına özel metotlar uygulayan bir antrenörle anlaştı İsmail Yüksek ve e, o da e, önümüzdeki hafta artık Türkiye'ye dönerek tedavisine Türkiye'de devam edecek. Son olarak Jayden Oosterwolde'den bahsetmek istiyorum. Menisküs ameliyatı olmuştu Hollandalı futbolcu ama e, bu hafta takımda çalışmalara başladı ve taktik antrenmanlarda da denendi. E, bugün ilk on birde forma giymesini bekliyoruz ama e, tabii maç saatinde ekstra bir durum olması halinde başka bir planları da var İsmail Kartal ve kurmaylarının diyerek Fenerbahçe'nin muhtemel kadrosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kalede Dominik Livakovic'in oynamasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Ferdi Kadıoğlu, solunda Oosterwolde, stoper hattında Çağlar Djiku, orta sahada İsmail Yüksek'in yokluğunda Krunic, Fred Szymanski üçlüsünü e, göreceğiz. Sağda Cengiz Ünder, solda Dušan Tadić ve ileride Michy Batshuayi. Orada bir parantez, Edin Dzeko'nun da forma giymesi muhtemel ama bu hafta bir antrenman kaçırdı Edin Dzeko. Ee, ağrıları nedeniyle antrenmanda yer almamıştı. Bir gün dinlendirilmişti. Ee, Batshuayi ya da Edin Dzeko orada iki seçenekten birini İsmail Kartal tercih edecek diyerek.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
İsmail Kartal'dan Kayserispor maçı öncesi takım konuşması. Süper Lig'in zirve yarışında Galatasaray'a karşı dezavantajlı bir durumda bulunan Fenerbahçe, şansını son ana kadar sürdürmek istiyor.
Bu doğrultuda Sarı Lacivertlilerde gözler Kayserispor mücadelesine çevrildi. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, deplasmanda Konyaspor ile golsüz sonuçlanan maçın ardından yaptığı açıklamada, "Bundan sonraki maçlar için oyuncularımızla birlikte sezon sonuna kadar elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız" demişti. Futbollarına Konya dönüşü bir günlük moral izni veren Kartal, hafta içinde idmanlarda ise öğrencileri ile birebir konuşmalar yapmış, kalan üç maçın kendileri için önemine değinmişti. Tecrübeli çalıştırıcı, matematiksel olarak süren şampiyonluk şansını son maça kadar kovalamak istediklerini belirterek, bunun ilk ayağı Kayserispor maçı. Galatasaray ile oynayacağımız derbiye moralli ve dik gitmenin tek yolu mutlak galibiyetten geçiyor. Ben futbolun her türlü sonuca açık olduğuna inananlardanım. Kritik maçlar bizi bekliyor. Rakibimiz düşme hattının üstünde yer almasına rağmen kalan maçlarında korkulu rüya görmek istemeyecektir. Bu nedenle kolay bir maç olmayacak. Ancak ben taraftarımızın da büyük desteği ile bu maçtan galibiyetle ayrılacağımıza inanıyorum diye konuştu. Fenerbahçe'de Fred şaşkınlığı. Kanarya, kalan haftalarda sahadan mutlak galibiyetle ayrılmayı hedefliyor. Diğer yandan ise Sarı Lacivertliler Cimbom'un puan kaybetmesini bekleyecek. Sarı Lacivertliler de gelecek sezon öncesi takıma katılacak ve takımdan ayrılacak oyuncular da gündemi meşgul ediyor. Bu anlamda Fenerbahçe'de flash bir gelişme daha yaşandı. Kanarya'da şampiyonluğun mucizelere kalmasının ardından takımdaki bazı futbolcuların huzursuz olduğu öğrenildi. Bu isimlerden biri de Fred. Sambacı'nın Dzeko ve Tadic gibi İsmail Kartal ile bazı konularda anlaşamadığı belirtildi. Fotomaç'ın haberine göre İsmail Kartal'ın kalması durumunda sezon sonunda ayrılmak istediği de gelen iddialar arasında. Fenerbahçe'de protesto hazırlığı. Son Konyaspor beraberliğiyle şampiyonluk şansını büyük bir mucizeye bırakan ve bugün sahasında Kayserispor'u ağırlayacak olan Fenerbahçe'de sinirler gergin. Ligin bitimine üç hafta kala kayıp yaşamak istemeyen Sarı Lacivertliler, Kadıköy'de sezonun en zor maçlarından birini oynayacak. Şampiyonluk şansının azalması nedeniyle kızgın olan taraftarların bugün hem Başkan Ali Koç'u hem de teknik direktör İsmail Kartal ile oyuncuları protesto edeceği öğrenildi. Sosyal medyada organize olan Fenerbahçeli futbol severler, özellikle Sivas ve Konya deplasmanlarında yaşanan puan kayıplarına kızgınlıklarını bir kez daha göstermek istiyorlar.
Dzeko Suudi Arabistan yolcusu. Takımda mutsuz olduğu iddia edilen Edin Dzeko, sezon sonunda büyük ihtimalle Fenerbahçe'den ayrılacak. otuz Haziran iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunan tecrübeli futbolcunun bu süreyi Sarı Lacivertli ekipte tamamlaması beklenmiyor. Birçok Suudi Arabistan ekibinden Dzeko'ya teklif geldi. Bosna Hersekli oyuncunun şu anda menajeriyle birlikte bunları değerlendirdiği öğrenildi. Inter'den bedelsiz olarak Fenerbahçe'ye gelen oyuncunun mukavelesi devam ettiği için Sarı Lacivertliler bonservis bedeli de elde edecek. Tadic yerine Allan Saint-Maximin. Kanarya transferde vites yükseltti. Arap basınında çıkan haberlere göre Fenerbahçe, Al Ahli'nin yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusu Allan Saint-Maximin için satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunacak. Suudi Arabistan ekibi, Fransız yıldızı sezon başında Newcastle'dan yirmi yedi milyon euro karşılığında transfer etmişti. Suudi Arabistan'da yirmi dokuz mücadeleye çıkan oyuncu dört gol ve on asistlik performans sergiledi. Kulübüyle iki bin yirmi altıya kadar mukavelesi bulunuyor. Fenerbahçe'nin işi zor ama yine de bütün şartlar zorlanacak. Fenerbahçe'den Kenan Karaman operasyonu. Sezonu istediği şekilde götüremeyen Fenerbahçe'de kadro planlaması için harekete geçildi. Transferde düğmeye basan Kanarya ilk olarak yerli isimleri gündemine aldı. Yeni Asır'ın haberine göre Sarı Lacivertlilerin yerli transferi Kenan Karaman olacak. Alınan bilgilere göre bu transferi erken bitirmek isteyen yönetim, Schalke'de forma giyen Kenan Karaman ile prensip anlaşmasına vardı. Karaman'ın transfer edilmesindeki birinci amaç gelecek sezon yabancı sayısının on ikiye düşecek olması ve dolayısıyla yerli rotasyonunun çok önem kazanması. Şu anda Sırp futbolcu Tadic'in rotasyonunda Ryan Kent ve Joshua King var. Ancak ikisi de gelecek sezon büyük ihtimalle kadroda yer almayacak. Kenan ise Bundesliga ikide Schalke formasıyla iyi bir sezon çıkarıyor. Daha önce bir sezon Beşiktaş'ta oynayan Kenan Karaman'ın bu sezon Schalke performansı göz kamaştırdı.